Kameraya çekmeye çalışıyorum ama bakalım.
Ses de alıyor mu Ahmet abi?
Olmaz mı lan?
Bu ne lan?
Balık var balık. Anam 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 anam.
Kepçe var lan, kepçe lan.
Allah Allah balık vardı.
Bir dakika dur, bir dakika.
Dur dur dur. Çekme çekme. Dur. Ben de göreyim abi, yavaş çek. Yavaş al. Ha. Allah Allah. Ay maşallah. Ay maşallah.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Şahin diyor ki takıldı galiba hala diyor.
Allah canını almasın.
Bak, ezan okunurken var ya.
Neredesin sen? Sabahtan beri seni bekliyorum. Allah canını almasın.
<laughs>
Dur. Şahin bir dakika dur.
Abi.
Ağzından bir şeyi çıkarıyor.
Ağzına da mı aldın Allah canını almasın. Güzelmiş ya.
Şeyi bir versene.
<laughs> Şuna bak ya.
Kerpeten mi ya? Çektin değil mi abi?
Maşallah maşallah.
Kerpeten nerede?
Şey neredeymiş lan, malzemeler neredeymiş?
Şunu bir kaldır da bir göreyim abi.
Evet.
Abi gözlük suya düştü lan.
Yapma ya.